Selamlar. Bugün Kur'an'ın 28. cüzünün derinliklerine dalıyoruz. Yani toplumsal adaletten aile hukukuna, manevi zenginlikten inancın o en çetin sınavlarına kadar uzanan gerçekten çok zengin bir bölümü birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Peki insan kendine soruyor değil mi? 1400 yıllık bir metin bize bugünün toplumsal çatışmaları veya manevi zenginlik arayışı hakkında ne öğretebilir ki? Göreceksiniz, evlilik hukukundan tutun da nihai kar ve zarar meselesine kadar şaşırtıcı derecede güncel konulara değineceğiz. O zaman en temelden, yani adil bir toplumun yapı taşlarından başlayalım. Konumuz aile ve adalet. Metnin en başından beri bu iki kavramın nasıl da iç içe geçtiğini göreceğiz. Şimdi bakın, bölümün başlangıcı gerçekten çok çarpıcı. Karşımıza Mücadele Suresi çıkıyor ve adını biliyor musunuz doğrudan haksızlığa uğramış bir kadının şikayetinden alıyor. Yani daha en başından bireyin sesinin, özellikle de bir kadının sesinin toplumsal adaletin temelinde ne kadar vazgeçilmez olduğuna dair inanılmaz güçlü bir mesaj var burada. Tam da bu noktada karşımıza çok ama çok merkezi bir kavram çıkıyor, takva. Bunu en basit haliyle Allah bilinciyle hareket etmek, bir tür ahlaki sorumluluk duygusu olarak düşünebiliriz. Hani boşanma gibi en çalkantılı anlarda bile doğru yolu bulmamızı sağlayan bir iç pusula gibi. İşte bu takva prensibinin pratikte nasıl işlediğini görüyoruz. Mesele sadece yasal hakları korumak değil. Asıl olay böylesine zor bir süreçte bile tarafları ihmalden ve adaletsizlikten kaçınmaya teşvik etmesi. Ve takva yanında ilahi bir çözüm ve kolaylık vaadiyle birlikte geliyor.
Adalet meselesi sadece toplumun kendi içinde kalmıyor tabii. Dış ilişkilerde de kilit bir rol oynuyor. Metin burada çok net bir ayrım yapıyor. Size karşı aktif olarak savaşanlar var, onlara karşı hasım olunur. Ama sizinle savaşmayan komşulara karşı ise adalet ve nezaketle davranılması emrediliyor.
Toplumun dışarıya karşı kurallarını gördük. Şimdi metin yüzünü içeriye dönüyor ve toplumu içeriden kemiren çok ciddi bir soruna odaklanıyor. Sadakat ve onun tam zıttı münafıklık. Münafıklar, yani ikiyüzlü davrananlar, toplumun bütünlüğüne yönelik en büyük iç tehdit olarak tanımlanıyor. Onları tanımak için özellikleri de çok net bir şekilde sıralanıyor. Mesela toplumun düşmanlarıyla gizlice işbirliği yapmaları veya aldatıcı konuşmaları ve yeminleri.
Onların durumunu özetleyen şu ifadeye bakar mısınız ne kadar çarpıcı? Bedenleri oradayken kalpleri orada değildir. Bu cümle tek başına sadakatsizliğin ve samimiyetsizliğin özünü yakalayan inanılmaz güçlü bir tasvir.
Ve işte sadakat testinin en zorlu noktası da burada ortaya çıkıyor. Metin, eğer en yakın akrabalarınız bile toplumun temel inançlarına düşman kesilmişse, sadakatin öncelikle Allah'a olması gerektiğini söylüyor. Yani bu ilke kan bağından bile önce geliyor.
Peki, toplumun kurallarını, iç bütünlüğünü tehdit eden unsurları ele aldık. Şimdi odak biraz daha bireye dönüyor. Tüm bu yapının içinde bireyin manevi yolculuğu, amacı nasıl şekilleniyor?
Burada karşımıza çok güçlü bir metafor çıkıyor. Hayat, Allah ile yapılan karlı bir ticaret olarak tanımlanıyor. Bu bakış açısı ne yapıyor? İmanı ve iyi amelleri karşılığında en büyük ödülü, yani ahireti kazanacağımız bir manevi yatırıma dönüştürüyor.
Tabii bu ticaret metaforunun bir de uyarı tarafı var. Metin diyor ki, sakın ola ki dünyevi ticaretin telaşı, yani gerçek alışveriş, sizi asıl manevi kardan, mesela cuma namazından alıkoymasın.
Bu manevi yolun ağırlığını ve etkisini anlatmak için kullanılan şu imgeye bakın, inanılmaz. Eğer bu Kur'an bir dağın üzerine inseydi, onu Allah'a olan saygısından paramparça olmuş görürdün. Bu ilahi kelamın taşıdığı o muazzam gücü ve sorumluluğu hissettirmek için kullanılmış müthiş bir benzetme.
Ve geldik sona. Tüm bu toplumsal ve bireysel yolculuğun vardığı o son durak. Nihai hesap günüyle, yani o meşhur kayıp günüyle yüzleşme anı.
İşte burada teğabün kavramıyla tanışıyoruz. Bu kıyamet günü için kullanılan bir isim ve kelime anlamı o kadar düşündürücü ki büyük kayıp ve aldanmanın ortaya çıktığı gün demek. Düşünsenize, dünyadaki bütün hesapların, bütün kar zarar tablolarının altüst olduğu, neyin gerçek kazanç, neyin de büyük bir kayıp olduğunun anlaşıldığı o an.
Bu noktada kişisel sorumluluğun altını çizmek için iki tane keskin zıt örnek veriliyor. Bir yanda peygamber eşi olmalarına rağmen iman etmedikleri için kurtulamayan Nuh ve Lut peygamberlerin eşleri var. Diğer yanda ise en zalim ortamlarda bile imanlarını koruyan Firavun'un eşi ve Meryem var. Mesaj çok net. Herkes kendi eylemlerinden, kendi imanından sorumlu.
Ve o kaçınılmaz gerçek bir kez daha en yalın haliyle hatırlatılıyor. Ölümden kaçış yok. Er ya da geç herkes onunla yüzleşecek. Öyleyse asıl mesele ondan kaçmaya çalışmak değil, ona ve sonrasına hazırlıklı olmak.
Böylece başladığımız o karlı ticaret metaforuna geri dönüyoruz ve sizi bu nihai soruyla baş başa bırakıyoruz. Her şeyin ortaya döküleceği, tüm aldanmaların biteceği o büyük kayıp gününde gerçek ve nihai karı ne tanımlar?